Zekat otuz yıl boyunca ödenmemiş olan altının zekatı nasıl ödenmeli? Eğer e, gram belliyse her sene e, o gramdan kırkta bir olarak ödenir. Yani mesela diyelim ki otuz sene evvel yüz gramdı. E, o zaman verseydi ne kadar verecekti? iki buçuk gram. Kaça düştü? doksan yedi buçuğa. E, otuz sene öncekini hesap ederken iki buçuk gramdan hesap eder. Bir kenara yazar. yirmi dokuz sene öncekini hesap ederken doksan yedi buçuk gramdan hesap eder. kırkta birini yazar. yirmi sekiz sene öncekini hesap ederken onu da düşer. Yani her sene içinden düştüğü için onu düşer, ona göre hesap eder. Bu şekilde otuz senenin hesabını yapar. Ve diyelim ki mesela on sene sonraki zekatında seksen gramın altına düştü. Yani her sene vermiş gibi e, olacağı için e, seksen gramın altına düştüğü zaman artık ondan zekat vermemiş olur. Başka malı mülkü yoksa tabii. Başka parası, altını, gümüşü falan varsa onları da koymak zorundadır. Yani hepsinin hesabını yapmak mümkün. Ee, şöyle yaparsa daha da güzel olur. Yani şimdiki e, gramajını baz alıp, madem otuz sene ödememiş, şu anda kaç e, gram? Mesela yüz gram, iki buçuk gram her sene için, otuz sene için işte yetmiş beş gram gibi düşünüp verse, cömertçe davranmış olsa daha da güzel olur.